Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Miscrits World of Creatures'ta paket açacağım. İsterseniz paketleri açalım. altı tane açacağız. Evet, açılsın. İyi paket oldu. Su, şu sondaki sondaki iki yaratık çok güçlü. İkinci paketimiz. Hmm, çok güzel bir paket oldu. Evet, şimdi üçüncü paketimize geçelim. Paketler gelsin. Paketlerimiz de geldi. Şimdi üçüncü paket açılımı. Evet, açılsın bakalım. O çok güçlü oyuncular çıktı. Fena değil. Dördüncü paketimize geçelim isterseniz. Hadi açılsın bakalım. Fena değil. <gasps> Uuu, inanamıyorum. Eclipso çıktı. Çok güzel bir paket bu. Beşinci paketimiz gelsin. Beşincimiz, beşinci paket geldi. Evet, ıı, bu son iki paketi açacağız, tamam. Evet, haydi açılsın. Kötü paket oldu ama idare eder. Evet, son paket. Haydi bismillah. İnanamıyorum. Bu gördüğüm en iyi paket. Legendary çıktı, inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha çok Miscrits e, paket aç paket açılımı görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bye ve abone olmayı da unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bye.